Hepinize yeniden merhaba sevgili dinleyenler. Şimdi sıra tıp konusunda. Estetik cerrahi sorunu üzerine bir konuşmada. Bugün estetik ameliyatlar bazı ülkelerde küçük kliniklerde bile yapılabiliyor. Hanımlar, hatta erkekler de üç dört yılda bir bir kliniğe gidip halk arasında da dendiği gibi kendilerini gerdiriyorlar. Bizlerse İtalya'da hala aptalca ahlaki kaygılar içindeyiz. Birçok kadın yüzlerine olsun, göğüs ya da kalçalarına olsun estetik ameliyat yaptırdıklarını gizliyorlar. Sanki günahmış, yalnızca çok yakın bir arkadaşa açılabilecek korkunç bir ayıpmış gibi.
Sevgili dostum, ne hale geldiğimi görmen için bu kaseti kaydediyorum. Çektiğim görüntülerin sana bir fikir vereceğini umarım. Belki ışık biraz az. İşte böyle daha iyi. Nasıl görünüyorum? Beni tanıdın mı? Benim ben, Eleonora. Evet, İsviçre'den henüz döndüm. Yo yo, iyiyim. Hatta çok iyiyim. Beni doğal halimle görmeni isterdim. Bir başkası oldum. Bekle, yakın plana geleyim. Doğru söyle, beni nasıl buluyorsun? <laughs> Güzel mi? Gerçekten. Sistina Şapeli'nin restorasyonu beni hep güldürmüştür. İnsan ötesi bir güzelliğim var gibi geliyor bana. Sanki biraz iki bin bir uzaydan dönüş gibi. Tepeden tırnağa gerilmiş. Tenimde bir tek pürüz yok. Bana dokunabilmeni isterdim. Tenim kaymak gibi. Hele göğsüm bak, at kestanesinin çiçekleri gibi yukarı bakıyor. Yo, yalnızca bir değil, ikisi de öyle. Bir harika. Karnım da dümdüz, görüyor musun? Versace'nin mankenlerinin karnı gibi. Sonra şurama da dokunabilseydin, Kabosaki'nin kalçası sanki. İnce ama taş gibi. Evet, Kabosaki, Kenyalı on bin metre rekortmeni. Zenci kalçaları yanına yaklaşamaz. O kadar. Riyase'nin savaşçılarını anımsıyor musun? İşte onların kalçaları benimkilerin birer kopyası olabilir ancak. Güzelim, hem de ne anlamlı bir güzellik. Kocam elbet gördü beni ama tanıyamadı. Ben olduğuma inandırabilmek için kimlik kartı ve parmak izlerimi göstermek zorunda kaldım. Ameliyat mı? Dinle bak. Bir budalalık. Sekiz saat. Evet, sekiz saat sürdü. Ama ne olmasını istiyordun? Mizanpli, boya çıkarma, ağda, yüz temizliği, maske, ellere ve ayaklara. Altında altı saat lamba tutuyorlar. İşte dürüst olmak gerekirse tümüyle ürkütücü bir olay.
Çünkü çevremde uzaylı gibi giyinmiş beş cerrah. Bir Meksikalı, bir Hintli, iki Brezilyalı, bir de İsviçreli. Baş büyücü. Seni tepeden tırnağa çiziyorlar. Pensler koyuyorlar, çekiyorlar, ayırıyorlar, derini yüzüyorlar, kesiyorlar, dikiyorlar, yeniden dikiyorlar. Ah, evet, çok sinirliydim. Endişeliydim. Sonra narkoz çok zor etkiliyor beni. Uyuyup bir daha uyanamamaktan çok korkuyordum. Anneciğim, ya sonra yeniden dikilirken ölürsem? Ama İsviçreli beni sakinleştirdi. Sana Amerika'da yeni bulunmuş bir ilaç kullanıyorum. Harika bir uyuşturucu. Doğru cennete gideceksin. Pardon, kendini cennette gibi hissedeceksin. Hiçbir şey duymayacaksın. Seni yeniden uyandırdığımda çok yakışıklı olacaksın. Yakışıklı mı? Hey diyorum. Sakın cinsiyetimi de değiştirmeye niyetlenmeyesin. <laughs> Her neyse. Ameliyat salonuna sakin, moralim yerinde ve Tu sei per me la plus del mondo şarkısını mırıldanarak girdim. Hay aksi, bu tarihi belli şarkıları söylemeyi kesmeliyim. Yoksa yaşım ortaya çıkacak. Ha, evet, nerede kalmıştık? Ee, heh, salona girişimde. Tekerlekli yatağımla giderken şu ünlü politikacıyla karşılaştık. O da tekerlekli yatağında sargılar içindeydi. Kendini gerdirmiş. Artık iyice moda oldu. Rejini iki ayda bir yaptırırmış. O kadar gerilmiş ki ne zaman gülümsese kıçından hıçkırırmış derlerdi. Kimdi şu politikacı yahu? Ee, adı lazım değil. Ha şu Sağlık Bakanı. Biliyor musun onu Sağlık Bakanlığı'nda niçin tutuyorlarmış? Hastalara güven verdiği için canım. Bu adam yaşıyorsa diyorlarmış. Bizim için de umut vardır. Her neyse. Onda bu germe işi başarılı olmamış. Sonradan duyduğuma göre bir dikişi atmış ve hepsi sökülmüş. Şimdi çift çenesi varmış diyorlar. <laughs> Ha, evet, haklısın. Konuyu dağıttığım yeter. İşte ameliyat masasına yerleştirilince üzerimdeki uzun gömleği de çıkardılar. Çırılçıplak kaldım mı orada? Bütün ekip ellerinde değişik renklerde fırçalar beni tepeden tırnağa çizmeye başladılar. Bir baştan bir başa uzanan çizgiler karnımda birleşiyor, kalçalarımdan geçip omuzlarıma kadar çıkıyorlar. Sonra işaretlenen bölgeler kesilecek, çıkarılacak, eklenecekleri dilimleri olduğu belliydi. Bir bölgeyi maviyle, bir başkasını morla, daha bir başkasını da turuncuyla işaretliyorlardı.
İtalya'nın bölgeler haritasına benzemiştim. Irmaklar ve göller de vardı tabii. Göbeğim Roma'ydı. Sol mememin başı Torino, sağdakinin başı Venedik. Umarım Valtellina'yı sel basmaz, Kalabria'da da toprak kaymaz diye düşünüyordum. <laughs> Heh. Bu resim çalışmasını seyretmeye dalmışım tamamen. Arada bir gıdıklanıp kıkırdanıyorum. Ve özellikle de beni yüzü koyun çevirip sırtım ve kalçalarım üzerinde böbreklerim boyunca çalışmaya başladıklarında sarsılıyordum. Gülmekten, hatta gülmekten de öte inliyordum. O kadar hoştu ki Amerikan uyuşturucusunu zerk ettiklerinin farkına bile varmadım. Tak diye uyumuşum, düşler görerek. Düşümde çocuklar cam bilyelerle vücudumda İtalya turu oynuyorlardı. Bilyelerin çizgiler boyunca yuvarlandıklarını duyuyordum. Ama gördün mü? Demiştim sana, narkozda bile beni uyku tutmaz diye. Birden germe işleminin ortasında uyandım. <laughs> Aman tanrım! Neydi bu? Bir kulak mı? Kulağım dekoltemin üzerinde duruyordu. Göbeğim ta yukarı, meme başlarımın hizasına kadar çekilmişti. Memelerim koltuk altlarımdaydı ve kalçalarım, kalçalarımın sarlarımdan ayrıldığını duyuyordum. Frankenstein, ne yapıyorsunuz beni? Örümcek kadın mı? Diye haykırıyordum deli gibi. Katiller! Tuval olmak istemiyorum. Kızıl örümcek değilim ben. Sonunda çift doz pentotol yapmak zorunda kaldılar. Sonra dediğim gibi ameliyat sekiz saat sürdü. Ama ben on sekiz saat sonra ayıldım. Sargılar içinde. Nefertiti'nin mumyasını anımsıyor musun? Tıpkı öyleydim. Vücuduma her yerden giren çıkan tüpler ve borular da cabası tabii. İki tane burnumda, bir tane ağzımda, iki kulaklarımda. Daha güneydekiler nerelere gidiyordu söylemeyeyim daha iyi. <laughs> Sonra başımın üzerinde başucuma dizilmiş Noel ağacına benzeyen ayaklar asılı hepsinden borular çıkan serum şişeleri. Yatağın üzerindeki iki metal çubuğa bağlı iki bant da sarılarımın altından geçiyor ve vücudumu havada tutuyordu. Boynumdan geçen bir başka bant da başımı otuz santim yükseltmişti. Kalçalarım yalnızca birkaç noktadan bir plastik simide dayanıyordu. Kalçalarımdaki dikişler nedeniyle kıvrılmış bacaklarım da havadaydı. Karnımın üzerine düz tutmak için bir kum torbası koymuşlardı. Neredeyse her tarafıma buz torbacıkları yerleştirilmişti. Bir ton balığının kutulanmadan hemen önceki haline benziyordum. Ellerimin dış yüzüne ve ayak bileklerime de buz torbaları koymuşlardı. Oralarda bile germe işlemi yapılmıştı. E, zorunlu olarak eller ve ayaklar insanın gerçek yaşını vücudun diğer bütün bölümlerinden daha çok açığa vururlar. Tanrım, amyant eldiven ve çoraplar içindeydim sanki. Ne işkence! Bir milimetre bile normal deri ve kas bırakmamışlardı vücudumda.
Sımsıkı kapalı olan göz kapaklarımın arasından bir an İsviçreli büyücünün kütlesini tanıyorum. Hızlı bir zayıflama kürü de yaptık sana. on kilo kesip aldık. Abartmış olmasın. Yaşımı otuz sekizden aşağı göstermeyeceğini umarım. Yoksa pasaportumla başım derde girebilir. Klinikten çıkalı on gün geçti bile. Son on metre dikişi söktürmek için büyücüye gitmem gerekiyor. Yo, hiç acılı değil. Görsen teyel söker gibi bir şey. Bir ipliğin ucundan tutup çekiyorsun ve tırr. Şimdiye kadar vücudumdan on beş metreye yakın dikiş söktüler. Farkına bile varmadım. Çorabın kaçması gibi. Fırr. Ha, hala biraz sopa gibi yürüyorum. Boynumu çeviremiyorum. Serlerim gerildiği için göğsüm hep ileride. Bak, değnek gibi bacaklarımla leyleğe benzemiyor muyum? Yo, daha çok bir sirk atına benziyorum. Hayır, şehre henüz dönemem. Yoksa herkese römorklu bir kamyonun altında kaldığımı anlatmam gerekir. E, hala her yanım çürükler içinde tabii. İşte böyle saklanmak için kızıma gittim. Biliyorsun şehir dışında bir çiftlikte yaşıyor. Atlar, köpek. Ee, Odysseus'un İtaka'ya dönüşünü anımsıyor musun? Benimki tam tersi oldu. Nereden başlasam? Yakışıklı köpek beni tanımadı. Tanımak bir yana hırladı. Dişlerini gösterdi. Parçalayacaktı neredeyse. Çiftliğin kahyası da aynı. Hey, ne yapıyorsunuz orada? Özel arazi burası. Birini mi arıyorsunuz? İki buçuk yaşındaki birkaç ay öncesine kadar ancak birkaç kelime söyleyebilen torunumsa tam tersi. Beni görür görmez parmağını bana doğru uzatıp bağırmaya başlamaz mı? Nine, nine, ninem donmuş balığa benzemiş. Süper, süper, süper fresh. Bak şu küçük edepsize. Reklam yüzünden ahlakı bozuluyor bu veletlerin. Evet tamam, biraz solgunum. Birkaç çürüğüm var ama onlarla fondötenle güzelce örtüldü. Şimdi açık etmenin bir anlamı var mı? Üstelik de bilmem ne bayramı için davet edilmiş bir alay insan vardı ortalıkta. Süper fresh nine geldi. Bütün sargılarım yerinden oynadı. Öfkeden en az üç dikişim atmıştır. Hoşnut kalmayan velet ayaklarına bir çift topuklu ayakkabı geçirdi, eşarbımı çekip aldı ve kafasına sardı. Sonra da önüme düşüp beni hiçbirini tanımadığım davetlerin arasından geçirmeye başladı. Bir yandan da ninem geldi, palyaço gibi boyanmış ninem geldi diye bağırıp duruyordu. Seni uğursuz cüce seni. Sonunda görebildiğim kızım da anne ne oldu sana diye gelmez mi? Ya ben ne diyordum? Heh, ona kaç kere rica etmiş, yalvarmıştım. Lütfen şu çocuğu bana nine dememeye alıştır. Söyle ona bana Titi desin, Mufi desin, Bambi desin, ne derse desin canım. Ama şu korkunç kelimeyi söylemesin. Nine, yalvarırım sana.
Özellikle de yabancıların yanında. Çünkü ben bak başımda Kavak Yelleri eserken henüz on altı yaşımda bilinçsizce evlenmiş, hemen hamile kalmışım. Kızım da benim izimden gidip on yedi yaşında hamile kalmış mı? E sonra işi tamir etmek için on yedisinde nikah. Torun da iki yıl önce doğuyor mu sana? Uzun lafın kısası şu anda otuz yedi bilemedin olsun olsun otuz sekizimdeyim. Ama bu çocuk kılığındaki yılan yüksek topuklarıyla gelip beni nasıl takdim ediyor insanlara? Bu benim ninem, fotoğraflara bakın. Sonra küçük çantasından bir deste fotoğraf. Benim küçüklük fotoğraflarımı çıkartıp dağıtıyor. Ama nereden aldın bunları? Kim verdi? Kötü niyetle yapmamış mıdır diyorsun? Yo, kesinlikle bilerek isteyerek yaptı. Beni mahvetmek için. Düşün ki yirmi sekiz yaşında olan kızım bana yardımcı olmak için o kadar genç gibi giyinmişti ki ortaokul öğrencisi gibi duruyordu. Neyse, sonra çay içtik. Biraz daha rahatlamıştım. Koca bir bambu koltuğa kıvrıldım. Yorgunum, uyukluyorum. E, davetler çene çalıyorlar. Göz kapaklarımı tamamen kapatamadığım için uykuya direnmeye çalışıyordum. İsviçreli gözlerimi biraz fazla germiş galiba. Özellikle sağ gözümü. Kötü niyetli bir dağılıya benziyorum. Ama konuşulanların uğultusu ninni gibi geliyor. Ve sonunda uyuyorum. Tabii gözlerim açık. Özellikle sağ gözüm. İnsanlar biraz etkilenmiş galiba. O benim tatlı torunum ki çoktan mirasımdan çıkardım, haykırmaya başlıyor. Ninem öldü, boyalı bebek öldü. Ve hepsi çevreme üşüşüp beni sarsmaya başlıyorlar. Öyle utanıyorum. Bir dikişimin boydan boya söküldüğünü hissediyor ve oradan kaçıyorum. Gidip odama saklanıyorum. Ağlamak istiyorum ama yapamıyorum. Büyücü beni uyarmıştı. Ağlamak yok, gülmek yok, yoksa bütün dikişlerin atar. Terasta müzik çalıyor, dans ediyorlar. Ben de cesaretimi topluyor, makyajımı tazeliyor ve sırtıma bir elbise geçiriyorum. Ve davetlerin arasına dönüyorum. Birçok yeni insan gelmiş. Hiçbirini tanımıyorum. Özellikle genç bir adam var. Beni kesiyor. Hemen elimi tutuyor. Benimle dans etmeye çalışıyor. E ben donmuş gibiyim. Sallanıyorum. Yanılmıyorsam biraz kafayı bulmuşsun bebeğim diyor bana. E ne diyebilirdim? Başımla evet işareti yapıyorum. Temiz havaya ihtiyacım var diye fısıldıyorum. Bunu dememle birlikte beni dışarı götürüyor. Arabasına bindiriyor. yüz metre gidiyor, durup koltukları arkaya yatırıyor. Hadi çabuk ol da ortadan kaybolduğumuz çakılmasın diyor.
Bir vücut geliştirme aleti gibi evirip çeviriyor beni. Sol bacağım pencerenin dışında, sağ ayağım el freni ve vites kolunun arasında, bir kolum direksiyona geçmiş, başım fren pedalıyla debriyajın arasında buluyorum kendimi. Donup kalmışım. Alessandro Volta'nın kurbağası gibi kımıldayamıyorum. Bütün vücuduma kramp giriyor. Parmağımı oynatamıyorum. Çocuk korkup yardım çağırıyor. İnsanlar geliyor. Bir çekici çağırıp arabayı yüklüyorlar. Ben arabadan çıkarabilmek için kim bilir kaç kas gevşetici yaptılar. Ne utanç. Kriz geçiriyorum, ölecek gibiyim. Artık ortalıkta dolaşamıyorum. Biri bana baksa tanısa hıçkırıklara boğuluyorum. Belki de manastıra giderim. Ya da Hindistan'a, cüzzamlılara bakmaya giderim. Ya da en iyisi mankenlik yaparım. Vitrin mankenliği.
Tu sei per me la più bella del mondo e un amore profondo mi lega a te. Tu sei per me una cara bambina, primavera divina per il mio cuore.